Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı serimize devam ediyoruz. Hatırlayacağınız üzere önceki bölüm bunu yapmıştık. İçine yani koymayı unutmuşum. Ben de içini böyle ocak yaptım. Sonra video çekmeden önce de böyle bir şey yaptım. Burada da böyle sular var. Ondan sonra bugün yeni bir ev yapacağız. Böyle ben malzemeler aldım. Bir dakika. 3. Daha çok böyle ev yapımı videoları isterseniz abone olmayı, like atarak beni çok mutlu ederseniz. Şimdi geçelim videomuza. 1 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yapalım biz. Çünkü gece oldu, ben uyuyayım. Ve bunların ikisi 3 ocak, kütüphane, su yeri. İhtiyaçlarımızı yapıyoruz. Burada da bir tane ev var. Ben bu evi çok sevdim. Çünkü bu evi yapmak için yarım saat, bir saat uğraştım. Hop, dur köşesini yanlış yapmışız ya. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, yapıyoruz. Konuşamadım. Ev yaparken bir şeye odaklanıyorum. 2, 3, 4. Şöyle de yapalım. Ev ilginç oldu. Şimdi sayalım. 1, 2. Şuradan yaparsak. 3. 3 tam. Yaptık evimizi. Hatta şuralara cam da döşeyeceğiz. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu dondurdum. Ya git şuradan, sesin çok çirkin. Sevmiyorum seni daha sen. Cam alacak.
Dur şunu şuraya koyalım. Camı bulalım. İnce camı da seviyorum ama ince cam yapmak istiyorum. Sevdiğim için. Hop şuraya çıkalım. Bu arada bir mini games yani seri yaptım. Survivor serimizi attım. İlk onu izleyeceksiniz, sonra bunu izleyeceksiniz. Hop. Evi sıradan bir şey yaptım. Full cam oldu ev ya. Hop, buraları koymayacağım. O bölümde de güzel şeyler yaptık. Kapıyı almak neden aklıma geldi. Bakın gösterebilirim. İnce camda bu işe yaramıyor. Bakın boşluk bırakıyor. O yüzden buraya kalın cam koyacağız. Ev full bildiğin camdan oldu. Ve üstünü böyle yapacağım. Üstünü yine cam yapacağım. Oo, unuttum. Ya sevmedim bunları da. Ben blok koyacağım. Blok koyunca daha güzel olur. Heh, tamam. Oldu. Eve bak ya, ne biçim ev. Sevmedim ben biraz ama böyle bir şey geldi aklıma. Çünkü ev yapımı biraz kötü diyebilirsiniz. Ama ben çok yani mimar gibi bir şeyim ya. Hop. Hop. Oo, şimdi en güzel yerine geldim. En sevdiğim yer benim. Çatı. İçini bu sefer unutmayacağım. Hop. Şöyle. Aa. Şuraları. Yani bir şey fark edebiliyorsunuz. Bütün evlerimin şeylerini şey yaparım. Üçgen yapıyorum. Çünkü düz olunca hiç sevmiyorum öyle.
Hadi. Hadi. Yürüsene ha. Bugu girdi oyun. Oyun çöktü. Hop. Şöyle hop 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 hop. Ya örümcek, ben seni sevmiyorum dedim. Git ya şuradan git. Oh, iyi yaptım. Koydum. Örümcek daha iyi tırmanabiliyor. Bak hala tırmanıyor ya. Tırmanmasın oğlum ya. Kaç tane ya şu? Kaç tane örümcek var burada? Oh be. Bunları alalım. İşte video boyunca senden uğraşacağım ben. Sesin çok gıcık daha sen. Oh, bozdum iyice, konuşamıyorum artık. Sanki videoda değilmiş gibi. Hızlı olayım biraz. Oo. Hop şöyle şöyle. Nedense çatısı hep aynı olmuyor. Bak bu evi gördüğünüz gibi şeyden yaptım. Nether bloğuyla. Nether taşıyla. Evet, şimdi gelelim iç tasarımına. Burayı da ne yapacağım biliyor musunuz? Ne yapacağız? Buraya çok benzese ohra benzer gibi bir yer. Ağır yapalım hadi.
Buradan neyse, ağır olmasın, boş verin. Ev yapalım. Buraya da güzel bir ev yapalım. Çünkü bir tane evimiz var. Kütüphane yaptık. Chest. Şimdi her zaman gibi yatağımı köşeye koyarım. Sonra chest'imi buraya koyarım. Crafting table'ımı da buraya koyacağım. İki tane koyacağım. Bir de bunu koyayım. Ya bunu koymak istiyorum. Nerede o? Bir güzel blok beğeniyorum. Çünkü çok güzel iksir odası. Aa, iksir odası yaparız ya. Şöyle oldu. Chest çok oldu. Tamamdır. Evimiz güzel. Unutmadık bu sefer ev yapmayı. Fark ettim, şurası biraz kötü olmuş. Üşüyebilirler ama boş ver. Evet. Şimdi uç eve bak. Evlere bak, çok güzel oldu. Dadam güzel oldu evler. Şöyle birazcık şöyle yapalım. Dur şunu bir fotoğraf. Aldım fotoğraf. Dur. Şu ekran görüntüsünü sil. Dur arkadaşlar, ben facecam'i sileyim 2 dakika. Kapatayım yani. Ne silmez. Evet, sonra ben onu yaparım. Güzel yaparım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğendiyseniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beni çok mutlu edersiniz. Güzel oldu bugün. Yani baştan bir tanıtmak istiyorum yine de. Şöyle bir şey. Çok güzel bir evimiz. Şirin. Evet, böyle. Burada diamondlar var. İlk ev, bu benim evim. Burası da kütüphane. Evet. Oo, burası hiç aydınlanmamış. İyi ki gösteriyordum. Şöyle kitap yapalım rastgele. Şunu kır. Burada ocaklar var. Çünkü taştan yaptığım için ocak. Burada da bedrock. Ay, cehennem taşından yaptım. Su. Su geliyorlar. Ellerini falan yıkıyorlar. Sonra geri gidiyorlar. Ve burada da güzel evimiz var. Evet.
Dediğim gibi arkadaşlar, videoyu beğendiyse beğen tuşuna ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı beni çok mutlu edersiniz. Evet, benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.